Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Dersi konularına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz dosya yönetimi nedir? Bilgisayarlarda belgeleri, resimleri, yazıları, videoları ve diğer tüm bilgileri dosyalar halinde saklayabiliriz. Dosya isimleri dosya adı, nokta ve dosya uzantısından oluşur. Örneğin araba resmi nokta jpeg. Örneğin araba resmi nokta jpeg adındaki bir dosyanın araba resmi kısmı dosyanın adını, JPEG kısmı ise dosyanın uzantısını belirtir. Aradaki nokta ise dosyanın adı ile uzantısının karıştırılmaması için kullanılan bir simgedir. Dosya adı, örnekte olduğu gibi o dosyanın içindeki bilgiyi çağırmamızı sağlayacak ve o dosyayı hazırlayan kişi tarafından yazılan kısımdır. Araba resmi nokta jpeg dosyasındaki araba resmi burada dosya adıdır. Nokta işareti dosya adı ile dosya uzantısını ayırmak için kullanılan ayraç görevini görür. Nokta işareti önemlidir ve genelde dosyanın hazırlandığı program tarafından otomatik olarak koyulur. Dosya uzantısı, dosyaların bilgisayar üzerinden tanınmasını sağlayan kısımdır. Bilgisayar bir dosyayı açmadan önce dosya uzantısına bakar ve resim ise resim programı ile, yazı ise kelime işlemci ile açar.